Merhaba, ben Avukat Özgün Dost Büyük Nisan. Bu videoda sizlere engelli bireylerin çalışma hakkını anlatacağım. Devlet, ülkemizin taraf olduğu engellilerin haklarına ilişkin sözleşmenin çalışma ve istihdam başlıklı yirmi yedinci maddesi uyarınca engellilerin diğer bireylerle eşit koşullarla çalışma hakkına sahip olduğunu kabul ederek engellilerin açık, bütünleştirici ve erişilebilir bir iş piyasası ve çalışma ortamında serbestçe seçtikleri bir işte hayatlarını kazanmalarını sağlamakla yükümlüdür. Anayasamızın çalışma ve sözleşme hürriyeti başlıklı kırk sekizinci maddesinde ve çalışma şartları ve dinlenme hakkı başlıklı ellinci maddesinde ise engelli bireylerin dilediği alanda çalışma ve sözleşme hürriyetine sahip olduğunu ve çalışma şartları bakımından özel olarak korunacağını emretmektedir. beş bin üç yüz yetmiş sekiz sayılı Engelliler Kanunu'nun on dördüncü maddesinde ise engellilerin işe başvuru, alım, çalışma süreleri ile istihdamın sürekliliği, kariyer gelişimi, sağlıklı ve güvenli çalışma koşulları dahil olmak üzere istihdama ilişkin hiçbir hususta engelliye dayalı ayrımcı uygulamalarda bulunamayacağı hakkında yasal düzenleme mevcuttur. Engelli bireylerin kamuda istihdam edilmesine ilişkin düzenlemelerden bahsedelim. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun engelli personel çalıştırma yükümlülüğü başlıklı elli üçüncü maddesi uyarınca ilgili kamu kurum ve kuruluşunun yurt dışı teşkilatları hariç toplam dolu kadro sayısının yüzde üçüne tekabül eden oranda engelli çalıştırılması zorunludur. Özel işyerlerinin engelli çalıştırma zorunluluğu da mevcuttur. İş Kanunu'nun eşit davranma ilkesi başlıklı beşinci maddesinde ise engelliliğe dayalı ayrım yapılamaz hükmü bulunmaktadır. İş Kanunu'nun engelli ve eski hükümlü çalıştırma zorunluluğu başlıklı otuzuncu maddesinde ise işverenler elli veya daha fazla işçi çalıştırdıkları özel sektör iş yerlerinde yüzde üç engelli, kamu iş yerlerinde ise yüzde dört engelli çalıştırmakla yükümlüdür. Engelli istihdam etme sorumluluğunu yerine getirmeyen işverenlerden toplanan ceza paraları engellilerin mesleki eğitim ve mesleki rehabilitasyonu, kendi işini kurma ve bu gibi projelerde kullanmak üzere Türkiye İş Kurumu'na aktarılmaktadır.